Herkese merhabalar ameliyathaneden. Şimdi çok önemli bir ameliyat yapacağız. Ve tabii ki her ameliyat önemlidir ama sertleşme probleminde venöz yetmezlik cerrahisi çok kıymetli bir operasyon. Şimdi venöz yetmezlik hastalığı peniste ciddi anlamda sertleşme problemine sebep oluyor. Özellikle şeker hastalığı olan, sigara içiciliği olan, kolesterol yüksekliği olan, yani damarları bozucu ek hastalıklara ya da alışkanlıklara sahip olan erkeklerde çok fazla görüyoruz bu venöz yetmezlik problemini. Şimdi hastamız da venöz yetmezlik problemi nedeniyle gerçekten sertleşme problemi yaşıyor. Hem cinsel hayatını etkiliyor, hem sosyal hayatını etkiliyor, aile hayatını etkiliyor. Her noktaya dokunacak başarılı bir cerrahi yapmak için başlıyoruz. Evet, şimdi az önce penisin kök kısmını açtık ve hastanın tüm penisinin toplar damar sistemini ortaya çıkardık. Orada da kaçağa sebep olan toplar damarı bulduk ve onu kalıcı olarak kapattık. Geride hastamızın kendisinin kullanabileceği 3 tane sağlam toplar damar var. Onları hastamıza bıraktık. Bundan sonra damar sağlığına çok dikkat eden bir birey olması gerekiyor ki yeniden bir venöz kaçak durumu ortaya çıkmasın. Şimdi birazdan ameliyatımızı sonlandıracağız. Sadece bir gün hastanede yatacak hastamız. Yarın da tekrar günlük hayatına geri dönebilecek, taburcu olup. Evet, bu şimdi az önce çıkardığımız, iptal ettiğimiz toplar damarlardan bir parça. Çünkü kalıcı olarak kapatıyoruz. Aradaki parçaları da tamamen çıkartıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi hastamız bundan sonra eğer şeker hastalığını çok iyi kontrol ederse, sigara içiciliği olmazsa, kolesterol yüksekliği olmazsa, yani damar sağlığına dikkat eden bir birey olursa tekrar venöz yetmezlik hastalığı ortaya çıkmayacak. Tabii bununla beraber penisin kanlanması için aynı zamanda atar damarlarının da çok iyi çalışması gerekiyor. Hatta hastamızın atar damarlarında da çok küçük bir problemi var. O da bir ay sonraki kontrolünde kısa süreli bir şok dalga uygulaması ve P-Shot tedavisiyle ortadan kalkmış olacak. Ameliyatı şu an tamamlanıyor ama tam anlamıyla tedavisi bir ay sonra bitmiş olacak.
Evet, ameliyatımızı sonlandırdık. Yaklaşık 1 saat kadar sürdü. Venöz yetmezlik tamamen şu an ortadan kalktı. Hastamız artık daha özgüvenli bir şekilde ilişkiye girebilecek.